Jenga oyunu şekil 2'de boyutları verilen özdeş dikdörtgenler prizması şeklindeki tahta blokların şekil 1'deki gibi üçer üçer üst üste dizilmesiyle oynanmaktadır. Şekil 2'deki tahta bloğun 3 farklı ayrıtının uzunluklar toplamı 24'tür diyor. Şimdi ayrıtlarına şöyle bakarsak şuna A dediğimiz zaman şu ayrıta şurası A yapar. 3 tane A'nın toplamı şu mavi uzunluğu yani şeyi veriyor, derinliği veriyor 3A olarak. Yüksekliği bilmiyoruz, ona da B dersek bu üçünün toplamı 4A artı B yapar. Soruya göre bu üçünün toplamı da 24'e eşitmiş. Bunu kenara alalım. Sonra toplam 54 tane tahta bloğun. 54 tane tahta blok kullanıyoruz. Her sırada 3 tane kullanıyorduk. O zaman 54 bölü 3'ten yükseklikte 18 sıra var. Her birinde 18 tane. Burada 18 sıra var. Oluşan şekil 1'deki prizmanın görünen ön yüzünün alanının en çok olmasını istiyor. Şimdi şu yükseklikler her zaman B. Burası 3AB yapar. Bir sonraki de 3AB, bir sonraki de 3AB. 18 tane var burada. O zaman 18 tane 3AB. Bizim aradığımız ifade bu. Ön yüzün alanı bu. Burada bu alanın en çok olmasını istiyoruz. Bunu tek değişkenli hale getirip türevini alacağız. Burada B'yi yalnız bırakırsam 24 eksi 4A olur. 18 çarpı 3 54. 54A çarpı B yerine de 24 eksi 4A yazarız. Aranan fonksiyon bu. Şimdi bunun türevine gideceğiz. Dağıtıp türev alabiliriz ya da çarpımın türevi yapabiliriz. Burada çarpımın türevini yaparsak 54 çarpı 24 eksi 4A artı birincisi aynen yazılır. 54A, ikincinin türevi eksi 4. Şimdi bu türevi sıfıra eşitleyeceğiz. 54'ler gidiyor zaten. Buradan 24 eksi 4A, eksi 4A da buradan eksi 8A gelir. Eşittir 0. 8A karşıya alırsak 8A 24. Dolayısıyla A değeri 3 olur. Yüksekliği arıyoruz biz. Yükseklik de B'ydi. B'yi bulacağız. A değeri 3 ise 3 kere 4 12. B de 12 olur. B 12. Cisim yüksekliğini, yani şuradaki yükseklik de 18 tane B. O zaman cevabımız 18 çarpı 12 olacak. Çarparsak 2 ile 36, 1 ile çarptık 18, toplarsak 6, 1, 2. 216 cevabımız olur.